Ulan suçsuz yere hapiste yatıyoruz be. Parayı çalsam içim yanmayacak. Dayko hayırlı işler be. Bizim Hüseyin ne alemde, paketlemişsiniz galiba.
Evet, Hüseyin'i aldık, hırsızlık şüphelisi.
Hüseyin çalmadı paraları be. Gofret kutusunun altına koymuş yavşak.
Kamil Bey şikayetçi olmuş, gidin onunla konuşun.
Tamam o zaman ben gideyim bir Kamil agamla konuşayım, belki vazgeçer. Ulan Hüseyin bedavadan boş beleş muhabbetlere uğraştırıyorsun beni be. Yok hayır vallahi billah.
Evet Hüseyin, anlat bakalım nasıl çaldın paraları?
Ya adaş yüz kere anlattım size, anlamıyorsunuz mu? Paralar gofret kutusunun altında diyorum size.
Gofret kutusunun altında bile olsa çalmak için koymuşsun oraya.
Eee uzattınız artık ama çabuk Hasan agamı çağırın buraya. Ulan pezevenk Hüseyin, bizi de rezil ediyorsun millete be ya. Kamil aga ne yapıyorsun be, hayırlı işlerin olsun, bir muhabbet vardı da.
Hasan Aga hangi yüzle geldin sen buraya? O Hüseyin Puştur'u da yakalamışlar galiba.
Biliyorum bagajım, sen haklısın zaten. Paralar çalınmadı ama paralar duruyor.
Nerede duruyor be? Ben bulamadım paramara.
Bizim yavşak koymuş paraları gofret kutusunun altına, bütün paralar oradaymış.
Neden koymuş gofret kutusunun altına acaba? Sonra gelip almak için. Suçunu itiraf et, cezan az olur, yardımcı oluruz sana Hüseyin.
Benim suçum muçum yok adaş, Hasan aga gelmeden konuşmuyorum ben.
Hasan Aga yerine avukat istesen daha iyi olmaz mı senin için?
Benim avukatım Hasan aga ve avukat tutma para nerede bizde? Ya Kamil aga benim hatırım için git şikayetini geri al, ben cezalandıracağım o ipneyi.
Şey tamam, senin hatırın için alırız şikayeti geri Hasan Aga ama bu ipne akıllanmaz, söyleyeyim ben sana.
Ben akıllandıracağım o yavşağı, bak görsen.
İyi hadi bakalım, bu seferlik öyle olsun.
Ben senin burnundan fitil fitil getiririm bunu Hüseyin, rahat ol sen. Dayko bizim Kamil aga şikayetini geri çekmiş galiba, serbest mi bizim Hüseyin?
Evet, şikayetini geri çektiğine göre Hüseyin'i serbest bırakacağız.
Komiserim dur, madem Hüseyin serbest o yavşağa bir oyun oynayayım ben, müsaade varsa.
Hasan Aga burası oyun yeri değil biliyorsun ama severim seni, git takıl kafana göre, sıkıntı yok.
Eyvallah komiserim, bizim Hüseyin'i biliyorsun yavşan teki adam olmayacak. Nereye gitti bu polis be? Bekletiyor burada beni boş beleş muhabbete. Ne yapıyorsun bakalım be yavşak Hüseyin, etiket ettin bizi bütün millete. Oo Hasan aga sen nereden çıktın be? Ben de seni bekliyordum vallahi. Dur bir sarılayım sana. Zemek seni gidiyor. Ne vuruyorsun be Hasan aga? Sen de iyi alıştın vallahi. Her seferinde şamarlıyorsun bizi. Senin gibi yavşakların hak ettiği budur Hüseyin. Hala karşımda yavşak gibi konuşuyorsun be. Ne yaptın agacım, çözdün mü bizim muhabbeti? Serbest miyim? Çözemedim senin muhabbeti. Cezaevine devam. Yapma be Hasan aga, halletmişindir sen. Dümen yapıyorsun bana. Ben duramam zaten burada. İki günde duman oldum. Zemek seni gidiyor. İşin gücün üçkağıtçılık. Serbestsin hadi, Kamil agaya dua et. Yaşa be Hasan aga. Ben demiştim ama Hasan agam beni buradan kurtarır diye. Akşama rakılar benden, hadi bakayım. Yalakalık yapma bana şimdi. Sikerim belanı vallahi. Yürü hadi gidiyoruz. Vay be Hasan aga, özgürlük gibisi yok. Cezaevinde çok şeyler yaşadık. Çok bedeller ödedik. Ha siktir oradan amcık. İki gün durdun nezarette, götün kalktı. Öyle deme Hasan aga. İki gün iki gündür. Sonuçta yattık. Onu bunu siktir et, işten de kovulduk sayende. Ne yapacağız şimdi, para da yok cepte.
Nezarette oturdum düşündüm, on numara bir fikir buldum Hasan Aga. Tam bize göre, parası da güzel.
Bu saatten sonra senin bulduğun fikirlerden hayır gelmez Hüseyin. Alırız nezarette soluğu. İş nefesini tüketme bana.
Öyle değil be agacım, resmi iş. Oturalım de burada ben anlatacağım sana muhabbeti.
İyi hadi anlat bakalım, ne anlatacaksın? Kim bilir ne gelecek gene başımıza. Anlat bakalım Hüseyin, seni dinliyorum. Saçma sapan bir şey anlatırsan yersin şamarı, süleyim sana baştan.
Saçma sapan değil agacım, çok mantıklı bir şey anlatacağım sana.
E hadi amına kodum, anlatacaksan anlat. Sabahtan beri anlatacağım anlatacağım anlatmadım bir türlü.
Şimdi agacım senin ev tamamen sana ait değil mi?
Evet.
Evin bahçesi de var.
Evet.
Şimdi bu bahçede ne yaparsak yapalım sana kimse karışmıyor değil mi?
Karışmıyor. A**kum tek tek anlatacağını bir kere de anlatsana şunu. Sabaha kadar seni mi dinleyeceğim burada?
Tamam agacım, uzatmayacağım, sadete geleyim hemen. Senin bahçeye koyacağız tavukları, her gün yumurtlayacaklar zaten. Yumurtanın tanesi olmuş beş lira. Gezen tavuk yumurtası diye satacağız onları, koyacağız parayı.
Siktir oradan be. Kim bakacak tavuklara? Bütün gün gık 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 kafa s**ecekler.
Uğraşmayacağım bagacım, ben de yardım edeceğim sana. Koyacaksın yemini suyunu, bakacaksın keyfine.
Tamam koyalım tavukları ama yardım etmezsen sikerim belanı baştan süleyim sana.
Sen rahat ol agacım, o iş bende. Pis parası çıkar be, on numara beş yıldız, daha ne olsun.
Dediğin gibi olursa on numara be. Yumurtlasınlar her gün işte amına işlerine.
Tamam agacım, oldu o zaman bu iş. Ben çözeceğim, tavukları getireceğim bahçeye.